Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Öncelikle videomuz başlamadan önce kanalımıza abone olup önceki videolarımızı da izlerseniz beni çok sevindirirsiniz. Biliyorsunuz Avusturya turum vardı bisikletle. O videoları izleyip beğenirseniz beni çok sevindirirsiniz. Biliyorsunuz kanalımızı renkli ve keyifli tutmaya bakıyoruz. Sizlerin de desteğiyle tabii ki. Kanalımızda doğayla, kampla, gezilerle, göllerle, dağlarla, bisikletle ve ara ara bilgili videolar da sizlere ulaştırmak istiyoruz. Bugün de bu bilgili videolardan birisiyle karşınızdayız. Münih'e 25 kilometre uzaklıkta Dachau şehrindeyiz. Neden biz buradayız? Burada ve tüm Avrupa'da 1938'den itibaren 1945'e kadar tarihin acı sayfaları yatıyor ne yazık ki. Bugün bir Nazi toplama kampındayız. 1938'lerde Almanya'da başka milletlerden, başka dinlerden, özellikle de Yahudilere yapılan işkenceleri birçoğunuz biliyorsunuzdur. Sadece Yahudilere değil, aralarında Roma dedikleri Çingenler, başka ırka, başka dine, başka millete mensup insanları buralara toplamışlar ve benzer kamplarda hem eziyet etmişler, hem insan dışı işler yaptırmışlar, çalıştırmışlar, hem de masum insanları ne yazık ki yakmışlar, gazlamışlar, kurşuna dizmişler, öldürmüşler. İlk yıllarda kurşuna dizerek insanları öldürüyorlarmış. Sonradan bir kurşunu bile bir insan canına çok görüp böyle toplama kampları yapıp insanları yakıp hatta gazlamışlar. Sizleri duşa götürüyoruz, yıkanın diye koca bir odaya sokup oradan gazı verip insanları zehirlemişler. Buraya geldik. Burada birkaç görüntü alacağız size. Çünkü tarihte olan bu acı sayfa ve bir daha yaşanmamalı hiçbir yerde.
Rengi, dili, ırkı, milleti, dini ne olursa olsun masum insan masumdur. Burada çoğunlukla ne yazık ki kadınlar ve çocuklar da yakılmışlar. Saçları kazınmış, silah yaptırmışlar çocuklara. Çocukların elleri küçük diye bombaların içlerine cilalatmışlar, temizletmişler, kurşun yaptırmışlar ve savaşın maliyeti pahalıya gidince buradaki insanlar zaten birçoğu %20'si, %30'u açlıktan ölmüş. Bunlara ekmek yetiştiremeyince de ne yazık ki yakıp gazlamışlar, katletmişler. Şimdi fazla konuşmayacağım. Birkaç görüntülerle sizlerle birlikte olacağız. Birkaç bilgi de vereceğim inşallah. Hemen büyük bir girişten giriyoruz. Demir kapıda yazan kapıda İkinci Dünya Savaşı'nın neredeyse herkesin bildiği ve gördüğü yazıdan birisi. Arbeit macht frei. Yani çalışmak özgürlüktür. Çalışırsanız özgürsünüz diyerek insanları burada köleleştirmişler. Hatta kölelikten bile daha aşağılayıcı bir duruma sokup insanları burada eziyet edip katletmişler. Burada birkaç binaları duruyor. Şu arkada harabeler var. Gideceğiz daha oraya. Ama bir tanesi burada duruyor. Ahır gibi, böyle ahıra benzer binalarda yüzlerce, binlerce insanı, sade bir binada belki binlerce insanı toplamışlar. Onları buraya atmışlar. Burada çalıştırmışlar. Sade işte bunlar kalmış. Arkadakiler yıkılmış, harabe olmuş. İkinci Dünya Savaşı'ndaki bombardıman sonucu birkaçı da sonradan restore edilmiş. Şurada gözetleme kulelerinden birisi duruyor. Oradan işte insanları burada toplarlardı. Üzerlerine çırılçıplak soyarlardı. Sonra saçlarını kazırlardı. Taş kırdırırlardı. Mermi yaptırırlardı. İnsanlara günde belki bir parça ekmek verirlerdi. Sıcak yemek de yok. Ölümünün sebebi burada açlıktandı, hastalıktandı. Görüyorsunuz pencerelerde demir yok. Burada kalan işte gözetlemciler, bekçiler ve askerlerin kaldığı yerdir muhtemelen. Ama şu pencerelerinde demir olan yerler insanların buraya hapsedildiği yer. Burada da birkaç dilde yazıyor. Arka tarafında da yazmalı. Burayı müze niyetine sergi olarak o zamandan birkaç resimlerle, işte hikayelerle insanlara açık. Şimdi içeri bir girelim.
Biliyorsunuz insanların kollarına bir numara dövmelerlerdi. Yani isminin bile önemi yoktu. Bir seri numarasıyla insanların kolundaki dövmeyle çağırırlardı. Ona göre muamele yaparlardı. Sade burada değil, tüm Almanya ve Avrupa'da böyle toplanma kampları vardı. Biz Dachau'dayız. Buchenwald, Varşova'da bile şu gördüğünüz siyah noktalarda her yerde toplama kampları vardı. En büyüklerinden biri de yanılmıyorsam Buchenwald olmalı. Polonya'da, Ukrayna'da, Almanya'da, Avusturya'da bile birçok yerde toplama kampları vardı Nazilerin. Tarihten birkaç not geçmişler. 1933'te Adolf Hitler Almanya Başbakanı ve Cumhurbaşkanı oluyor. 1934'te askeriyeye darbe yapıyor. Askeriyeyi eline alıyor. 1935'te Yahudilerin insan olmadığına mahkemece Nürnberg'e Gesetze olarak, Nürnberg kanunları olarak karar alınıyor. 1936'da Heinrich Himmler Alman polisinin başkanı oluyor. 1937'de yüzlerce, binlerce, on binlerce kişiler evlerinden zorla bir gecede yüz binlerce insan gece yarısı evlerine basılıp böyle toplama kamplarına, konsantrasyonslagerlara getiriliyor. 1939'da 2. Dünya Savaşı başlangıcı, Almanya'nın Polonya'ya savaş ilan etmesiyle, 1940 yılında Fransa'nın işgal edilmesi, 1941'de Almanya'nın Sovyetler Birliği'ne savaş ilan etmesi ve böyle gidiyor. 8 Mayıs 1945'te de 2. Dünya Savaşı'nın sonu. Burada resimlerle o zamanın gazetelerini sergilemişler. Kadınlar ve kızlar karanlıktan çıkın, Adolf Hitler'i seçin gibisinden propagandalar burada. Özgürlük. Burada da o zamandan kalma, Dachau'dan kalma bir resim. Görüyorsunuz yüzlerce insan var. Çoğu kadın, çırılçıplak. Belki videoda pek belli olmuyor ama toplama kampında bir yere götürülüyorlar. O anda resim çekilmiş. Gelen insanların üzerindeki takıları, saatleri, küpeleri, hatta altın dişlerini bile söküyorlarmış. Muhtemelen bu adama ait bir altın diş veyahut da saat 1945'te de öldürülmüş. Bayağı bir kalabalık görüyorsunuz. Ben de sıraya geçiyorum sizlere bilgi almak için. Burada da Yahudilerin cebinden çıkan bir cep saati Alman Nazileri tarafından el konulmuş. Bu da İtalyan olmalı galiba. Francisco González Cuadrado.
1942 ile 45 yılı arası buradaymış. 1913 doğumlu. Ölüm tarihi bellisiz. Sinti ve Roma yani Çingenlere karşı 1942'de yeni bir kanun, yeni bir yasa çıkarıp onları da insan olarak görmediklerini, özgürce yaşamaya haklarının olmadığını böyle çalıştırma ve toplama kamplarında Almanlara hizmet edeceklerine karar vermişler. Almanlar kendilerini üstün ırk gördüğü için diğer ırklara, diğer milletlere ve Hristiyanlıktan hariç diğer din mensuplarına tolere edilmiyordu. Burada yurt dışından turlarla gelenler de var. Her yıl İsrail devleti toplu halde insanları, vatandaşlarını buraya yolluyor. Buradaki bu katliamı onların da unutmaması için finanse ediyor ve burada toplu bir halde, kabile halinde geziyorlar. Burası 1945'ten nasıl bir alan olduğunu gösteriyor. Görüyorsunuz. Her yer toplama kampı. Kuleler var. Burada da ocaklar ve yanılmıyorsam gaz odaları da orada olmalıydı, ocakların yanında.
Çok mu istedim?
İşte insanlara böyle kıyafetler giydirirlerdi. Hepsi düz ve aynı giyinirdi. Ölüleri de böyle toplu halde ilk önce kurşunlayarak ilk yıllar, sonralarda da artık yakarak ve gazlayarak öldürürlerdi. Çalışmak, hayat ve ölüm hepsi bir aradaydı burada. Yatak lojmanlarından, yatak odalarından, yataklarından birer kare kaç kişi 1 metre, 2 metre yerde yatıyordu. Bu güzel bir örneği. Sovyetler Birliği'nden birkaç örnek verilmiş buradaki mahkumlar. Hatta biri kaçmak isterken ya elektrikli telden dolayı veyahut da kurşunlanarak ölmüş. Yugoslavya'dan mahkumlar. O zaman Tito Almanlara karşı savaşıyordu. Yugoslavya'yı kuran adam. Onun resmi var burada. Ama Yugoslavya ülkesinden bile Sovyetler Birliği'nden birçok milletten burada mahkum varmış. Bu da 1945 yılından kurtarılmış bir mahkum savaştan sonra. Böyle resimler daha çok göreceğiz. Ben şimdi fazla konuşmadan sizlere böyle kısadan bir geçeceğim.
The camp itself, the barracks looking pretty dilapidated, and also the passed away or still online. So yeah, this is, I think, we're going to head back outdoors.
Dışarıdaki kamplara doğru bir gidelim bir. İçeride hakikaten çok gezilecek yer var. Bir videoya sığdırmak istesem inanın yani 2 saat izlersiniz. Onun için sizleri sıkmamak için önemli detaylardan bahsedeceğiz. İlerisi yatakhanelerden biri olmalı işte toplama kamplarından. Arka taraftakiler yıkık. Amerikalılar, Fransızlar ve İngilizler kurtardıktan sonra birçoğunu yıkmışlar. Bunlar kalmış veyahut da sonradan onarılmış olabilir. Tam emin değilim ama çok eskiye benziyor. Kalmış olabilir. Giriş kapılarından birisi de burasıydı. Gözetleme kuleleri. Tel örgüler, bunlar hep elektrik altındaydı. İçeriye bir girelim. Restorasyonu 1965'te yapılmış. İşte buraya nasıl yüz binlerce insanları sığdırmışlar görüyorsunuz. Bir insanın sığabileceği yere yeri gelmiş. 2 kişiyi 3 kişiye atmışlar yatsınlar diye. Çünkü daha fazla yatak, daha fazla ahşap, daha fazla masrafmış. Erkekler ayrı binalarda, kadınlar ve çocuklar, 15-16 yaşından küçük çocuklar ayrı binalarda kalıyorlardı. Bazıları eşlerini burada kaldığı 3-5 senede hiç göremiyordu. Belki uzaktan görebiliyordu. Erkek, kadın demeden, hatta annelerinin kucağında olan 3 yaşındaki kız çocuklarını bile burada öldürdüler. Görüyorsunuz. Onarılmış binalardan birisi bu. Birisi bu. Şurada da şu gözünüzün aldığı ön tarafa kadar hep binalarla doluydu. Ve burada insanlar hayvanlardan bile daha aşağılık bir yerlerde kalıyorlardı. Yüz binlerce insan buraya depolanıp bu çevreden sadece Yahudi olduğu için veyahut da Roma, Çingen olduğu için veyahut da başka bir dine, renge tabi olduğu için, Alman olmadığı için insan olarak görülmüyordu. Ne yazık ki burada işkenceyle son yıllarını yaşamışlardır ve çok acı bir ölüm ölmüşlerdir. Buradan kurtulanların sayısı da Belki 1000'e, 2000'e ulaşmamıştır. 1945'te Almanya savaşı kaybedeceğini anladığı an Hitler'in verdiği son emirlerden birisi de tüm toplama kamplarındaki Yahudileri öldürmeleriydi. Bir gün içinde binlerce insanı yakmışlar. Bir kısa bir not düşmek istiyorum. Türkiye'de biz gurbetçiler bazen eleştiriye uğruyoruz. Ama biz Almanya'da yaşıyoruz, evet. Biz gurbetçi değiliz. Biz Türk'üz. Vatanımızdan uzakta, ben şahsım olarak konuşuyorum. Doğmuşum. Bunun kararını ben vermedim. Burada yetişmişim. Buraya entegre olmuşum. Burada çalışıyorum. Burada yaşıyorum. Ailemle, çocuklarımla, arkadaşlarımla, annemle hayatımı sürdürüyorum. Ve sürdürmek mecburundayım. Nasıl siz de karar veremediğiniz gibi Türkiye'de doğmak istediğinize veyahut da istemediğinize, aynısı benim için de geçerli. Gurbette yaşamak, vatandan uzak yaşamak, o duyguyu anca vatanından uzak olan bilir. İkinci Dünya Savaşı sırasında 5 milyon ile 7 milyon Yahudi yakmışlar Avrupa'da, Almanya'da. Şu an Almanya'da 3,5-4 milyon Türk pasaportlu ve 2 milyon Alman pasaportlu Türk uyruklu vatandaşlarımız var. Yani 5 milyona yakın. Sanmayın ki ne yarın bir gün Avrupa'da bir savaş patlak verirse demeyin ki ne bunlar Türkleri yakmaz, yakamaz diye. Adamlar bunun provasını 1938'de başlatmışlar. 1945'e kadar sürdürmüşler. Propagandayla tüm halkı Yahudilere ve yabancılara karşı kışkırtmışlar. Onun için yapmaz demeyin. Allah muhafaza. İnşallah tarihte böyle durumlar kara bir leke olarak kalır. Bir daha yaşanmaz. İşte burada altın bir hacın altında burada da bir tapınak varmış. Sağında ve solunda ocaklarda insanları yakıyorlarmış. Her şey altın haç uğruna, Büyük Almanya ve üstün Alman ırkı uğruna. Burada yakılanlar ve öldürülenler için bir anıt yapılmış. Düşünün bir diyor, biz nasıl burada öldük veyahut da bizim nasıl burada öldüğümüzü unutmayın anlamına geliyor. Binalardan birisi de bu. Koca bacası var. Yukarıdan tüten duman odun dumanı değildi. Ne yazık ki insanların külüydü, dumanıydı. İnsanlar buradan, bu kapılardan yüzlerce veyahut da belki binlerce öldürüldükten sonra hatta diri diri bile son günlerde yakılmışlar.
İnsanları böyle toplu toplu üst üste koyup yani bir mezar bile açmıyorlarmış, getiriyorlarmış. 1944'te bir çekim yapılmış. Bacadan tüten, duman. İlaç sıkıyorlardı yeni gelen mahkumlara. Son zamanlarda da gaz sıkıp insanları zehirlemişler. Gazı buradan açıyorlardı. İnsanları demir kapıların, orada da demir kapı var, burada da içine kilitliyorlardı. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var burada. Burası da banyo diye geçiyor. Yani duş diye. Birçoğu insan duşa giriyorum sanıyordu. Benim şu an girdiğim gibi. Ama ne yazık ki buradan canlı çıkmıyordu. Bu odalarda son aylarda, savaşın son aylarında her gün yüzlerce, binlerce insan gaz verilerek tavandan zehirlendiler. Sonra da cesetleri ardımdaki odadan alınıp önümdeki odaya buraya getirildiler. Ve buradaki ocaklarda 4 tane ocak var burada. Buraya atılıp burada bedenleri yakıldı. Canlı canlı yakılanlar da oldu. Küllerini oradan çıkarırlarmış. Yağları da altına birikirmiş. Oradan da odunu körüklerlerdi demek ki ne, kömürle. Görüyorsunuz kapaklar böyle demir ağırlıklarla açılıp kapanıyor. İlk yıllarda toplu toplu gömülmüşler. Sonra böyle biriktirilip ocaklara atıp yakılmışlar. Burada gezdikçe bir hüzünü algılayabiliyorsunuz. Resimleri, binaları, ocakları, odaları, yatakları gördükçe de daha fazla algılayabiliyorsunuz. Ve bir insan canının bu kadar değersiz olduğunu hala insan, yani hala ben akıl erdiremiyorum. Burada da bir tane daha ocak var. Onu da göstereyim size. Bu da başka bir bina. Burada da cesetler yakılıyormuş. Karşı bina. Burası. Yani burada sadece bir iki tane değil, 3-4 tane böyle bina var. Hepsine de göstermek istemiyorum. Yani diğerlerini göstermeye de gerek yok çünkü yapı olarak hepsi aynı. Hepsi aynı hikayeyi anlatıyor ne yazık ki. Acı bir hikaye. Bugün tarihin hüzün sayfalarını anlatan, acı sayfalarını anlatan hüzünlü bir video oldu.
Ama tarihi unutmamalıyız. Çünkü bir daha böyle katliamlar hangi millete karşı olursa olsun olmaması için hepimiz anımsatmalıyız. Dediğimiz gibi masum kadınlar ve çocuklar olduktan sonra hiçbir milletin çocuğu suçlu değildir. Videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Ne düşündüğünüzü altta yorum olarak da beklerim. Şimdi sizleri Allah'a emanet ediyorum. Barış ve esenlik içinde kalın. Hoşça kalın.